Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Debian 11 server kurulumu yapacağız. <clears throat> Bazı arkadaşlar Debian kurarken desktop serisinde kuruyor. Bunun için biz server kurulumunu yapacağız. Çünkü desktop kurulumunda daha çok bileşen kurulduğu için performansı bu durum etkileyebiliyor. Bazen de kurulum yaparken farklı bir yapılandırma sonucu reset sonrasında Debian açılmama sorunu oluyor. Bunun için bir video hazırladım. Şimdi kuruluma geçiyorum. Graphics Install'dan devam ediyorum. Buradan her zamanki gibi İngilizce kuruyorum. Klavyem Türkçe olacak. TU'ya hızlıca bastığınız zaman direkt T kısımları gelir. <clears throat> Burada IP adresim DHCP değilse cancel deyip şöyle de cancel deyip işlemi kısaltıyorum. Manuel olarak IP adresimi tanımlayacağım. Burada 5.180.107.152/24. Sağ taraftaki slash 24 size göre değişebilir. Bunu subnet bilgisini hosting firmanızdan alabilirsiniz. Gateway 1. Burada ise NS adresimizi gireceğiz. Hostname çok önemli değil. Burada root şifremizi giriyoruz. Burada bir kullanıcı oluşturuyoruz. Ve kullanıcı şifremizi giriyoruz. <clears throat> Buradan tekrar devam ediyorum. IP tanımlaması yaparken bir taraftan da CMD üzerinden ping atarsanız IP'nin çalışıp çalışmadığını o sırada anlayabilirsiniz. Eğer IP adresinizde bir ping almıyorsa muhtemelen subnet bilgisini yanlış girdiniz. Bunun için hosting firmanızdan yardım alabilirsiniz. Ekran görüntüsünü alıp bu kısma ne yazacağınızı kendilerine söylerseniz kendileri yardımcı olacaktır.
Burada no deyip devam ediyorum. Türkiye'yi seçip debian.org ya da en alttakini seçip devam ediyorum. Burada herhangi bir proxy kullanmayacağım için devam ediyorum. Devam ediyorum. Burada önemli şeylerden bir tanesi şu ikisini kaldırıp SSH server'ı kurup devam etmek. Gördüğünüz gibi burada 115 tane paket kuruyor. Eğer siz üst tarafta GNOME ve Desktop'ı kursaydınız 1000'in üzerinde bir paket kurulacaktı. Bu da kurulumu uzatıyor. Burada grubu kuruyorum. Burada ise yapılan en büyük yanlışlıklardan bir tanesi manuel olarak kurması gereken burayı seçmemiz gerekiyor. Eğer üst tarafı seçerseniz resette böyle sol tarafta çizgi gibi bir işaret çıkıyor. Ubuntu ya da Linux dağıtımları açılmıyor. Buradan dev sda seçtikten sonra devam ediyorum. Şu anda Ubuntu kurulumum tamamlandı. Enter deyip hızlıca açılmasını sağlıyorum. Açıldıktan sonra root buradan girebiliyoruz. Biz buradan şimdi SSH üzerinden, yani PuTTY üzerinden girmek için SSH servisimizi aktif edeceğiz. Etc ssh sshd alt config deyip Permit login kısmındaki başındaki kare işaretini kaldırıp buraya da yes olarak değiştirip Ctrl X Y Enter tuşuyla kayıt ediyoruz. Bazı arkadaşlar burada kafası karışıyor. Systemctl restart SSH ya da SSH restart. Şimdi bu komutu unuttum. Bunun yerine direkt reboot atıyorum. 5.180.107.152. Kullanıcı adım root, şifrem girdikten sonra gördüğünüz üzere Debian 11'im sorunsuz şekilde kurulmuş oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.